Şu anda bulunduğumuz yer Pamukova Cihadiye Mahallesi. Cihadiye Mahallesi'nin toplu foseptik binasının bulunduğu yerdeyiz. Şu anda görüyorsunuz. Bina yok. Bina sular altında kalmış. Şuradaki e, H E S santrali, Sakarya Nehri üzerine yapılan H E S santrali nedeniyle sular altında kalmış ve Cihadiye Mahallesi'nden gelen foseptik buraya akıyor. Fakat su altında kaldığı için bu sular tekrar foseptiği geriye iade edip köyün çeşitli yerlerinden foseptik fışkırıyor. Cihadiye köyünün toplu foseptik binasının bulunduğu yer, şu an tam elimle gösterdiğim o gördüğünüz süngerin göründüğü yer, onun altında kaldı. Şu anda onun altında. Olduğu gibi suyla kaplı H E S santrali sebebiyle. Evet, koseptik geri teptiği için şu anda görüyorsunuz görüntüyü. Buralardan taşıyor. Köy içinde bulunan logarlar taşıyor bu şekilde.